Merhaba arkadaşlar, Ahlak ve Yurttaşlık Eğitimi birinci dönem birinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, ahlakın temel kavramlarından üç tanesini yazarak birini açıklayınız. Ahlakın temel kavramları iyi, kötü, vicdan, terbiye, erdem, doğru, yanlış. Bunlardan bir tanesini açıklayacak olursak kötüyü açıklayalım. İstenilen, beğenilen nitelikte olmayan, hoşa gitmeyen, ayıplanan ve kınanan davranışlara kötü denir. Cevabımızı bu şekilde yazıp ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru, öznel ahlak ile nesnel ahlak arasındaki farkı açıklayınız. Öznel ahlak doğuştan gelir, nesnel ahlak ise sonradan kazanılır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazıyoruz. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soru, ahlakın bireysel yönü kişiliğin ve kimliğin oluşmasında oldukça etkilidir. Ahlaki açıdan kimliğini ve kişiliğini geliştirmiş bireyler toplumsal düzenin oluşmasına katkıda bulunur. Buna göre ahlaklı bir öğrencinin nasıl davranması beklenir yazınız demiş. Öncelikle öğrenci dediğine göre arkadaşlar öğretmenlerine ve arkadaşlarına saygı duymalı, saygılı davranması beklenir. Okul eşyalarını korur, temizlik kurallarına uyar, ders araç gereçlerine sahip çıkar şeklinde yazabilirsiniz. Ben kısaca bu şekilde yazdım. Siz de aklınıza gelenlerden ekleme yapabilirsiniz. Dördüncü soru. Kişilerin mutlu ve başarılı olmaları, çevrelerinden takdir görebilmeleri için üzerlerine düşen bazı sorumluluklar vardır. Evde, okulda ve sokakta bu sorumlulukları yerine getirmek önemlidir. Buna göre bir öğrencinin sorumluluklarından iki tanesini yazınız. Çevresine karşı saygılı olmak, okul ve araç gereçlerini korumak, öğretmenlerine saygılı davranmak, arkadaşlarına iyi davranmak, çevreyi temiz tutmak gibi sorumluluklar yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben kısaca bu şekilde yazdım ama siz aklınıza gelenlerden yine dediğim gibi ekleme yapabilirsiniz. Beşinci soru. İbn Haldun'a çocuklarımızı nasıl terbiye edelim diye sorulduğunda o, çocuklarınızı terbiye etmeye çalışmayın. Zaten onlar size benzeyeceklerdir. Kendinizi terbiye edin yeter demiştir. İbn Haldun bu sözüyle ne anlatmak istemiştir? Kısaca açıklayınız. İbn Haldun'un bu sözü arkadaşlar çocukların eğitiminde anne ve babanın davranışlarının ve karakterlerinin çok önemli olduğu vurgulanmaktadır. Yani iyi bir örnek olmak çocukların karakter ve davranışlarını şekillendirmede en etkili yol olarak görülmektedir. Yani onlara örnek olun diyor kısaca. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazıp sonraki sorumuza geçiyoruz. Altıncı soru. Bir şeyin önemini belirlemeye yarayan soyut ölçüye değer denir. İnsanlar varlığını devam ettirmek, birlik içinde olmak ve bütünleşmek için bazı temel değerlere sahip olmalıdır. Temel değerler insanların çoğunluğunun doğru ve gerekli bulduğu düşünce, amaç, ahlaki ilke ya da inançlardır.
Buna göre temel değerlerimizden dört tanesini yazınız. Sevgi, saygı, sabır, sorumluluk, dayanışma, adalet, yardımseverlik, cömertlik, tevazu ve sağduyu sahibi olma, yardımseverlik, dostluk ve diğerkamlık. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya fazla fazla yazdım. Siz bunlardan aklınızda kalanlardan dört tanesini yazabilirsiniz. Yedinci soru. Konfüçyüs iyi insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen insandır demiştir. Bu sözü ahlaki sorumluluk kavramına göre yorumlayınız. Ahlaki sorumluluk, bireylerin davranışlarının sonuçlarını anlama ve bu sonuçlara göre hareket etme yükümlülüğünü ifade eder. Dolayısıyla iyi insan olmak yalnızca güzel sözler söylemekle sınırlı değildir. Asıl önemli olan bu sözlerin arkasında durmak ve bunları davranışa dökmektir. Yani bir kişinin söyledikleri ile eylemleri, yaptıkları arasında tutarlılık olması beklenir. Mevlana'nın da dediği gibi arkadaşlar, ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. Kısaca bunu söylemek istemiş. Cevabınızı bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Son sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Peygamberimiz Hazreti Muhammed, ameller niyete göredir. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Hadisi ile niyetin önemine dikkat çekmektedir. Buna göre aldığımız kararların ahlaki olması için nelere dikkat etmemiz gerekir yazınız. Niyetlerimizin içten ve samimi olması gerekir. Amacımızın iyi niyetli ve başkalarına zarar vermemesi önemlidir. Aldığımız kararların muhtemel sonuçlarını düşünmek ve bu sonuçların başkalarına nasıl etki edeceğini değerlendirmek gerekir. Ahlaki bir karar olumlu sonuçlar doğurmalı ve zarar vermemelidir. Son sorumuzu da bu şekilde cevaplayarak yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.